Eşyalara bir dikkat ediyor. Yani odaya davet ediliyor. Oyun bu şekilde başlıyor. Biz bu odanın ne olduğunu bilmiyoruz, nerede olduğunu bilmiyoruz. Ee, neden buraya davet edildiğini henüz bilmiyoruz daha oyunun başındayken. Fakat e, Garcin'in dikkat ettiği ilk şey eşyalar oluyor. Yani detaylarına kadar, ki çok da detay yok odada ama buradaki eşyalara bakıyor, mobilyalara bakıyor. Onların stiliyle ilgili, yani bu, bu eşyalar neden böyle e, bu tarzda dizilmiş şeklinde sorular soruyor. E, Vale de bununla ilgili hani çok fazla detaylı cevap vermiyor açıkçası. Ne fark eder gibi bir şey deyip geçiyor. Hani şu tarzda olsa, şu dönemde olsa, şu mobilya değil de bu mobilya olsa ne fark ederdi? Bunun ne anlamı vardı? Şeklinde biraz da e, alay edercesine Garcin'in sorularını cevaplıyor. E, şimdi hemen e, şuna bir girelim. Neden Garcin e, eşyalara bu kadar dikkat ediyor daha en başından itibaren? Çünkü e, aslında e, Sartre'a göre bizler içinde bulunduğumuz bir ortamda e, oradaki eşyalardan biriymişiz gibi hareket etmek istiyoruz. Yani sanki etrafımızdaki şeyler, yani içine doğduğumuz dünya olabilir bu, içine girdiğimiz bir mekan olabilir, arasına düştüğümüz insanlar olabilir bu. Biz aslında kendimizi orada e, bir nesneymişçesine, nesne değiliz fakat nesneymişçesine orada kendimizi ortaya koymaya çalışıyoruz. Şimdi Garcin'in de bu yeni girdiği ortamda e, eşyalardan bazı çıkarımlar yapmaya çalışması bu yüzden de çok şaşılacak bir şey değil. Kendini nasıl ortaya koyacak? Burada bu odada bir beyefendi gibi mi davranacak? Başka türlü mü davranacak? Hani e, söz gelimi bir e, savaş alanına giriyor olsaydı orada nasıl davranacağını bilecekti. Ne yapmaya çalışıyor karakter burada? Kendini nesneye göre belirlemeye çalışıyor davranışlarını. Peki bu neden? Neyden kaçınıyor bunu yaparken? Kendinden kaçıyor aslında. Hani bunun başka bir e, adı var, birazdan e, yeri geldiğinde onu anlatacağım ama e, kendisi karar verici pozisyonda olmaktan, özgür olmaktan kaçışı daha şimdiden başladı. Odaya ilk adımını attığında ilk sorduğu sorudan itibaren başladı. Yani ben burada nasıl davranayım? Asıl aklındaki soru bu. Nasıl hareket edeyim? Neye karar vereyim? Ne söyleyeyim? Ne sorayım? E, sorusu aslında hemen e, nesneler nasıl, neye göre, hangi döneme ait, e, ben burada kendimi nasıl var edeceğim e, merakıyla, sorusuyla daha odaya giriş yapmış durumda.